Diktatör Recep'in yönettiği Türkiye Cumhuriyeti'nde andımız kaldırılıyor. Tabelalardan TC'ler indiriliyor. Törenler yasaklanıyor. Stadyumlar gençlere kapanıp AKP il teşkilatlarına açılıyor. Generaller Türk Silahlı Kuvvetleri'ni eleştirdiği için ordu evlerine sokulmuyor. Faşist ve diktatör Recep'in yönettiği ülkede maalesef bunlar oluyor. Yani Barzani'ye kardeşim diyecek, Abdullah Öcalan'a sayın diyecek, Atatürk'ten rahatsız olacak. Böyle bir memleket oldu artık burası. Bunları milletimiz görüyor. Yani Atatürk'ten korkuyor bunlar. Pankartından korkuyorlar, resminden korkuyorlar, anıtından korkuyorlar, adından korkuyorlar. Tişörtüne yazmış spor kulübü. Ne var bunda? Neden rahatsız oluyorsun da buna soruşturma açıyorsun? Bugün bu soruşturmaları açanlar, bugün insanları Silivri'de tutsak edenler, bugün hukuku çiğneyenler, insanlara baskı kuranlar unutmasınlar ki bir gün yargının karşısına onlar da geçecek. Başta başbakan olmak üzere. Her tarafta var artık bu. Ziraat Bankası'nda, Kültür Bakanlığı'nda, Başbakanlıkta. Türkiye'nin her yeri böyle artık. Yani Türkiye bu kötü gidişe bu yerel seçimlerde dur diyecek diye düşünüyorum. Bunların kolunu kanadını kırmamız lazım. Bu yerel seçimlerde bunları yenersek hemen önümüzdeki genel seçimde ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde bunları bu ülkenin başından göndermemiz lazım. Hep birlikte. Bu sadece CHP'nin sorunu değil, Türkiye'deki bütün cumhuriyetçilerin, Atatürkçülerin, laiklerin, çağdaş insanların, herkesin sorunu bu. Bu ülkeye yürekten bağlı tüm yurttaşlarımızın sorunu. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyelerinin sorunu değil. Şey yapsınlar, generallere ordu evini yasaklamışlar ya. Başbakan Abdullah Öcalan, Barzani birlikte ordu evinde bu anlaşmaları yapabilirler. Tekrar tekrar söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekili aday adayı olmaz. Ya aday olur ya olmaz. Yapılan anketlerde ben açık ara önde çıktım. 3-4 ankette, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı ankette de, AKP'nin yaptığı ankette de durum böyle. Gerisi partinin yöneticilerinin işidir. Ben aday adayıyım demem. Partinin yöneticileri beni aday yaparsa o Melih Gökçek'i oradan indiririm. Ama ben aday adayı olmam. Ya aday olurum ya olmam. Yani onu kimin söylediğine bakarım ben. Neden ikiye bölünsün ki? Yani Başbakan Amerika'ya gittiği zaman, Bülent Arınç Amerika'ya gittiği zaman bir şey olmuyor da bizim genel başkanımız gittiği zaman mı eleştiriliyor? Hayır, yani o heyette ben de olabilirdim. Biz her yurt dışı geziye bir grup başkan vekili Katılıyor. Çin'e ben gitmiştim. Irak'a Akif Hamza Çebi arkadaşım gitmişti. Buraya da Engin Altay arkadaşım gitti. O tesadüf bana da çıkmış olabilirdi. Eleştirilecek hiçbir şey görmüyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Programa başlayalım isterseniz.
Gel bakalım sen ne dersin?
Serkan girme abi.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Oraya gidelim, buraya gidelim.
Ya merhaba.
Başkan gel.
Geliyorum abi. Geliyorum da.